Ama sonuç itibariyle Anadolu Efes tam takım ve her şeyin başlangıcı bu maç olmasını temenni ediyoruz. Ve olmaması için de hiçbir neden yok.
Kostas Sloukas, Vezenkov, Papanikolaou, Octavius Ellis ve Shaquielle McKissic beş ile başladı Olympiakos. Kostas Sloukas ve Printezis bu geceye kadar.
Ee, uzun elinden topu alarak bitirmeye çalıştığı pozisyon
Sloukas beş nokta altı asist ortalamasıyla bu sezon beşinci sırada.
çok belirleyici. İki oyuncunun da istikrarsız bir yapıda olduğunu düşünürsek
Papanikolaou çembere gitti bu arada. Basket geçerli, bir de faul var.
çok istediği şey solak olmasından dolayı oradaki alanı boşaltıp ikili oyundan sonra çembere gitmesini istiyor. Blok yapan oyuncusu olacak.
Evet. Serbest atışı da isabetli olup yer aldığı süre içerisinde hiçbir maç kaçırmadı. Simon çembere gitti. Yukarıdan bıraktı. Simon.
Evet, maç başında Simon'un
Octavius Ellis perdeden devrildi içeriye. McKissic altı saniye var. Çembere gitti. Ekstra bir pas. Smaçla bitiriyor Octavius Ellis. Micic altı saniye kaldı hücum süresinin sona ermesine. Kenara çıkartıyor beaubois. Kostas Sloukas'ın üzerinden atışı isabetli.
mis. Bu sefer ikili oyunda alanı iyi daraltınca rakibe de hata yaptırdık.
Micic faul çizgisinden iki sayılık basket geliyor.
Singleton ve Dunston'ı ne şekilde oyuna dahil edeceğiz?
McKissic. Ellis perdede kaldı. Papanikolaou çok uzaklardan atıyor.
Sonra bir üçlükle beraber
Dışarıdan yüzde otuzla atıyor. Olympiakos yüzde otuz dördümüz var. Dunston çok güzel bir ikili oyun.
oldu.
McKissic tepeden içeri girmek istedi. beaubois izin vermedi. beaubois faul.
Savunmada da enerji harcamaları gerekecek.
McKissic ilk serbest atışı isabetli. ikide iki yaptı.
Çok çem.
Dunston yine perdede. Simon bir perde daha koydu Dunston. Simon o da yukarıdan bıraktı. Atışı da isabetli oldu.
Bravo Simon ya. O kadar iyi okuyor ki savunmasını.
Kesik tekrar. Singleton'ın savunması var. Yine faul. Yine çembere gitti. Yine faul aldı. Bu kez Singleton faul yaptı.
Onu çembere yöneltiyor.
Yine çizgide kısa kaldı.
ikide sıfır.
ikide sıfır. Az önce ikide iki, şimdi ikide sıfır. Tane hücum süresinin sona ermesine Dunston perdeye geldi. Dunston şimdi döndü çembere. Zor bir atış ama isabetli bir atış.
Çok iyi pas. Topla buluşturmayı başardı.
Papanikolaou ters turnikesi Dunston. İyi kaldı, iyi kapattı o koridoru Dunston. Bir adım geride kaldı ama bakın işte tam zamanında geldi. Basket şansı vermiyor Papanikolaou.
Ve Dunston böylelikle Euroleague tarihinin en çok blok yapan oyuncusu oldu.
McKissic. Vezenkov beş saniye var. Atışı isabetli.
Çembere Simon tekrar Dunston bir dribling. Vezenkov'dan iyi savunma geldi. Diğer tarafta Singleton var, atışı isabetli oldu.
Ondan da sayı geldi.
üç sayılık basket üstelik. Lucas. McKissic'le Octavius Ellis'e topu indirdi. Ardından evet iki oyuncu birden bloka çıktı. Singleton'a çalındı sanırım.
Evet, burada bir faul var ama sonuçta rakibe verilen bir mesaj var. Asıl değerli olan kısım bundan sonraki dakikalarda bu olacak. üç oyuncumuz orada net pozisyon almasa da mesajı vermiş. Hiç kaçırmadık. Bir ilk pozisyonda Simon foul çizgisinden kaçırdı. Ee, öyle olduğunu düşündüğümüzde şu anda bu baskı altında topu doğru paylaşmak e, bizim e, farklı oyuncuları işin içinde konsantrasyon olarak da bu
Aslında çizgide şimdi serbest atışları kullanacak. İlk atışı isabetli. Toplamda yedinci serbest atışı bu takım olarak ve yedide beş isabetle oynuyor. Micic, Dunston'ın perdesinden yine yararlandı. Çok güzel koydu vücudunu. Çembere gitti ve basketi yapıyor.
Evet, çok net bir şekilde perdeyi o kadar yukarıdan aldı ki uzun üstüne gidecek hamleyi yapabildi. Öte yandan e, şu anda rakip takımda e, Simon'u Papanikolaou ile savunmak yerine McKissic'le savunmayı tercih ettiler. Bu biraz tabii Simon'un e, Papanikolaou'ya karşı bir üstünlük sağlamasından kaynaklandı. Şimdi beaubois onunla eşleşti. Belki birebirleri de daha farklı bir senaryolar olabilir. Bu arada Singleton'a
Faul ama çok komik bir faul.
evet.
Ya ikinci faul oldu şimdi Singleton'ın.
Singleton'ın iki faulü var ve Printezis arkası dönük oyunlarıyla yüzde doksan bir ile oynuyor. Yani Euroleague'de çok kolay bir istatistik.
Hasan Martin'in perdesi var. Kendisi oynamak istedi ama Dunston çok güzel blokladı.
Uuu, müthiş blok.
Basket şansı vermiyor Hasan Martin'e. Simon, Dunston, Micic. Peşinde Kostas var.
Müthiş, müthiş.
Oo, harika bir asist. Smaç basket geliyor Dunston'dan.
Zaten pozisyonda çıkmayı başarıyor.
Kostas atmak istedi, attı. İsabetli değil ama Printezis işte onun da en büyük yeteneklerinden birisi. Hem ortalığı karıştırıyor hem de orada faul alma başarısı oldukça yüksek. Bir önceki pozisyonda Dunston'ın yaptığı blok görüntüye yansıdı. Bu da smacı.
Rakip takım şu anda on altı sayının yedisi faul çizgisinden geldi. Bu da sekizincisi. Yani yarı Singleton gibi. Yani Moerman iyi durumda. Ee, or
Kaldı Simon dışarıda. Beaubois çembere doğru gitti, hareketlendi. Ardından Micic'i ters tarafı gördü.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Micic. üç sayılık basket geliyor Vasilije Micic'ten. yirmi dört on sekiz Sloukas. beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Kostas Sloukas çembere gitti, ekstra bir pas. Charles Jenkins, onun atışı da isabetli oldu. Bir an unutturdu kendisini köşede Charles.
İş o sürenin son anına kadar hepsini kullanması.
Beaubois cevap verir mi?
Verdi.
Beaubois!
Şimdi onlar da tabii Sloukas
Arda Printezis. Tekrar Spanoulis. beş saniye kaldı hücum süresinin tamamlanmasına. Printezis fake üstü atışı isabetli oldu. Spanoulis, Beaubois etkili savunma ama yine çember altında. Unuttuğumuz bir oyuncu var, Hasan Martin. En çok asist yapan oyuncusu. Simon. Simon. Faul basket.
basket
Simon bir de serbest atış kullanacak.
yaratmasıydı. Ve o alanı yarattı potaya yapmak istediği atak aldatmasıyla. Ve Larkin
Bakalım bu sezon evet ilk kez bu formayla zemine çıkıyor, parkeye çıkıyor Shane Larkin.
ayağını tozuyla
Dileriz bu kadar ayrılığa rağmen kaldığı yerden devam eder. Spanoulis, Shane Larkin iki perdeye takıldı, ardından faul.
Larkin'e çıktı.
Evet.
Oynanan oyunun kalitesinin yukarıda olmasına.
Çok fazla e, güvenmenin zaman içerisinde de Spanoulis'e topu kazandırdı. Printezis, Spanoulis, Hasan Martin'in perdesi yukarıdan tepeden üç sayılık atış isabeti değil Larkin. Ve bu şutla ilk çeyrek tamamlanıyor. yirmi dokuz yirmi altı ilk on dakikayı önde kapatıyoruz Olympiakos deplasmanında. Larkin, Tibor Pleiss,
Evet, içeride bir Harrison'la kaldı.
Aaron Harrison döndü. O bildiğimiz klasik atışı Tibor Pleiss.
İmza atışı.
Shane Larkin. Shane Larkin. Oo! Tibor Pleiss, Shane Larkin ikilisi yine çok güzel bir basket izletiyor bize.
Lar çıkarttık.
İşte Shane Larkin, Tibor Pleiss anlaşması sonrasındaki alley-oop üstü smaç basket görüntüye geliyor. Vazgeçti, çember altında kaldı. Shane Larkin çok uzaklardan atıyor. İsabetli değil hücum reboundu Singleton. Bir top daha geldi. Micic o da kaçırdı ama orada Tibor Pleiss var.
Bu kaçmadı.
Harrison Singleton'ın üzerine üzerine gidecek ama açı bulamadı. Sonrasında Charles Jenkins ona.
Micic atladı pozisyonu orada.
Evet. De
Rakip takımın dış şutları da tamamen günlük performans.
Micic faul basket. Yine çok güzel, çok kararlı, çok sert gitti. Bir de serbest atış kullanacak.
Perdeyi yukarıdan aldığında, yani arkadaki alanı daha da genişlettiği zaman potaya net bir şekilde gitmeye devam ediyor.
dokuz sayı dört asist. Şu anda her iki anlamda da takımın lideri Micic serbest atışta isabetli oldu ve on sayıya geldi. Yani Larkin'e karşı oynamak, onun saha içerisinde olduğunu bilmek de bir şekilde tedirgin ediyor karşı tarafı.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Larkin!
Belli.
Şimdi tabii e, rakip takım da e, bizim dış oyuncularımız bu kadar etkili oynamasından dolayı e, Sloukas'ın dakikasını, Spanoulis'in dakikasını indirmek zorunda. Avantaj getirebilir.
Kendisini Spanoulis yine dışarıda bir boşluk buldular. Harrison bir dripling üstü, atışı isabetli oldu. üç sayılık basket önünü iyi boşalttı. Moerman yetişebilir mi, olmadı. Yine iki bir yakalandık. Jean-Charles, Charles Jenkins, ooo!
Oo, müthiş blok.
Shane Larkin olağanüstü kesti.
Şu anda maçı yaşamaya başladı Larkin.
Larkin gitti içeriye, faulü de aldı.
Maçı yaşamaya başladı.
Vardı.
Bakar mısın? üç pozisyon gelip pozisyonu bozmak adına, rakibin işlerini zorlaştırmak için adına o reaksiyonu göstermeyi başarmış. Gelmedi.
Harrison. Jean-Charles bomboş kaldı, Spanoulis köşede, atışı isabetli oldu. Bu kadar alan verirseniz Spanoulis'e kaçırması mümkün değil. Micic beş saniye gitti çembere, çok güzel deldi orayı. Turnike basket Micic'ten.
Bu sefer taçlandırmayı bekliyoruz.
Shane Larkin hareketlendi.
Oh, faul var orada.
Faulü de aldı. elli saniye. Shane Larkin ilk serbest atışı isabetli olmadı. Shane Larkin'e.
Yani normal. Yani sonuçta
Olympiakos'un Hasan Martin perdeden devrildi içeriye. Köşeye çıkardı. Orada Harrison var. Atışı isabetli oldu. üç sayılık basket geliyor Harrison.
o orada Sloukas'ın sağ dirseği Micic'in tam yüzüne gelmiş. Yani istem dışı da olmuş olabilir. Ama bu Micic'in yere düşmesine neden oldu ki arka taraf beşe dört kaldı bu şekilde.
Şimdi yirmi altı nokta beş saniye var. İzleyelim o pozisyonu.
Sağ dirseği tamamen burada yüzüne geliyor. Çenesine gelmiş.
Evet.
İçin şu anda Martin'le eşleşmesini tercih ettik.
Beaubois. Larkin yine dışarıda kaldı. Beaubois yukarıdan atışı isabetli değil. Son toptan sonuç gelmiyor ve ilk yarı kırk dört otuz sekiz Anadolu Efes'in üstünlüğüyle tamamlanıyor. İlk çeyrekteki o enerji, o havayı yakalayamadık ikinci çeyrekte ama yine de soyunma odasına önde giden taraf oluyoruz. İlk yarı değerlendirmesi koç.
Kusursuz bir ilk çeyrek ama akabinde Larkin'i devreye sokmak isterken e, oyunun içindeki pozisyonların veya hücumdaki yüzdelerimizin düştüğü anlar.
Olympiakos'ta bir alley-oop topu. Octavius Elias.
Üçüncü faulü Singleton'ın.
Singleton üçüncü faulünü yaptı.
Anadolu Efes'in geçen sezon en çok etkili olduğu beş.
on yedide on üç ile oynuyor çizgiyi. Gönderdi Papanikolaou. Girdi içeriye, o da dışarıya çıkardı. Çok uzaklardan Vezenkov.
Çok ekstra bir basket.
Bayağı bir ekstra oldu hem de. Farkı bir sayıya düşürdü Olympiakos.
Şu anda tabii e, Micic Simon'la yan yana oynadığı zaman Simon ikinci opsiyon oluyordu. Şu anda Larkin top kullandı. Micic top kaybı yaptı ve bir top kaybı da
Aman! Yani göz göre göre oraya çıkartılır mı o top? McKissick hemen hemen molayı istedi Ergin Ataman çünkü
Ergin Ataman da molaya gitti. Son yedi buradan üç dakika on dakikada sadece üç sayı attık.
bir top kaybı daha. Micic o topu kaybetti. McKissick smaçla bitirdi. Bu alanda kaldı Micic. Singleton dört saniye kala el üstü atışı isabetli.
En sonunda
Nefes aldıran bir basket Chris Singleton'dan.
alanları yaratmak.
Beaubois kullanmadı. Micic yine boş kaldı.
Ölçtü biçti, ölçtü biçti.
Micic bu kez atışı isabetli. Singleton sonrasında bir üçlük de ondan geliyor. Vezenkov. Singleton karşılık vermedi. Savunma yerleşiyor. Kostas'ın atışı isabetli oldu. Yine iyi top çevirdi Olympiakos.
Yoksa o oyunun içinde ön plana çıkmaya devam edecek.
Micic dışarıda Chris Singleton var. üç sayılık atış isabetli değil ama çok güzel dokundu.
Simon.
Krunoslav Simon.
Yani içeride basket foul mü?
Micic. Chris Singleton çok güzel aldı. Çok güzel sıyrıldı.
Uf.
İsabetli değil ama çizgiye gidecek. Singleton bu kez isabetli. Micic. Dunston'ın perdesi yine tepeden girdiler içeriye.
Çok güzel.
Beaubois bomboş kaldı.
Çok güzel.
Beaubois.
Yani topu paylaştık. Ee, bir anda farkı altı sayıya çıkarttı.
McKissick. Önü kapalı bu arada. Dunston yine dokundu. Ardından Simon şimdi Beaubois'nın önüne doğru. Beaubois molayı aldırıyor.
Molayı da aldırdık.
Bartzokas baktı ki gidişat değişmeyecek. Döndü masaya, molayı istedi.
Simon tecrübesiyle ama diğer yandan Dunston'ı hatırladık. Singleton'ı hatırladık. Takım halinde hücum etmeye başladık. Fark da sekize çıktı.
Singleton üzerinde kaldı. Kostas çember hareketlendi. Kostas Sloukas. Orada hem Singleton hem Dunston olmasına rağmen
O yüzden gitmesine izin vermek zorunda kaldı.
Beaubois. Kostas Sloukas.
İki atış. Yani tepedeki oynanan ikili oyunu
Beaubois ikide iki yapıyor. Savunma yerleşti. Son iki dakika başladı.
sağ o kadar birbirimize yakın koştuk ki pozisyonda gelmedi.
Micic.
Yine iki atış.
Öncesinde faul. Jack Olympiakos. Bartzokas bakalım.
Ondan vazgeçti ee, ve şu anda şu an için e, oynayabilecek en agresif beşle oynamaya çalışıyoruz.
McKissick çok çabuk geldiler. Printez.
Oo!
Simon çok güzel kesti, ardından Dunston ona destek verdi. McKissick neye uğradığını şaşırdı.
Ya Simon o kadar akıllı müdahale yaptı ki ama şu hatayı yapmayalım ya.
Evet. Yani çaldığımız sesi var. Tepeden şimdi girdi boyalı alana Dunston. Harrison'ın savunması. Faul.
Için.
Dunston ikide iki yapıyor. Açısını kapatıyor.
üç.
Hasan Martin devrildi içeriye şimdi. Çok uzaklardan atış isabetli. üç sayılık basket. Ergin Ataman'ın da tepki verdiği bir pozisyon oldu bu. Beaubois tepeden çembere gitti ama Hasan Martin'in bloku var ardından Dunston atışta isabet yok. Olympiakos topu olacak.
üç takım faulümüz vardı.
Diyor. Spanoulis. Spanoulis atışı isabetli oldu ama daha öncesinde zaten süre dolmuştu.
Yok yok, süre doldu.
Hani çok öncesinde çaldılar düdüğü. Üçüncü çeyrekte böylelikle tamamlandı. Final periyoduna altmış üç elli yedi önde gireceğiz.
yirmi sekizini oynadı ve son çeyreğe de başladı.
Micic çembere gitti, yüklendi ve basketi buldu. Micic on sekizinci sayısı oldu bu onun.
Evet, biraz Pleiss'ı düşünmedi Ergin Ataman.
Printezis üç faullü Chris Singleton'ın üzerinden basketi yaptı. Tabii orada köşede Charles Jenkins. Micic rahatsız etti.
Kaptı.
Shane Larkin aldı. Micic şimdi hızlı geliyor. Beaubois'la Anadolu Efes ve baskette dönüyoruz hücumdan. Micic saniye kaldı. Printezis sırtı dönük yine çizgi tarafından döndü. Parmaklarının ucuyla dokundu Dunston, ardından Hasan Martin.
İşte orada dans.
Düştü gibi geliyor koç bana. Doğru mu görüyorum bilmiyorum ama.
Yani hücumda belki atsa o enerjiyi de yukarı çekecek de hücumda da çok pozisyon gelmedi ona.
Shane Larkin'in tepeden üç sayılık basketi geliyor.
Oh!
Larkin yetmiş altmış bir.
Yani el yakan toplar yine Larkin'in ekseninde.
Kaldı, kullanmadı o perdeyi Spanoulis. Şimdi Hasan Martin devrildi içeriye, onunla oynadı. Charles Jenkins üç saniye iki saniye kala atışı isabetli oldu. iki sayılık bir basket. Charles Jenkins almayı sürdürüyor. Dunston. Shane Larkin.
üç saniye.
iki saniye kala Shane Larkin çok uzaklardan yine gönderdi üçlü.
Bravo sana ya.
Arka arkaya iki Shane Larkin üçlü. yetmiş üç altmış üç on sayı oldu. Printezis. Singleton üzerinde onun. Printezis.
Oo.
Faul. dört dedi Singleton.
Rakip takımın adam değişmesi.
Printezis. Singleton rebound aldı.
ikide sıfır.
Başlatıyoruz Beaubois'la. Micic. Shane Larkin.
Faul.
Alır almaz çembere döndü.
Faulünü yaptı Harrison'dan sonra Jenkins.
İlk atışta isabet var.
Soldan gel. Çık bu maçı oyna.
Ama biliyor ki Anadolu Efes'te ve taraftar da ona çok büyük saygı gösteriyor hakikaten.
Ya ama o saygıyı kendi, kendi kazandı.
Her şey karşılıklı.
Ee, tabii burada önemli olan hücumdaki tercihimiz olacak bu savunmadan sonra.
Atışta isabet yok ama faul var.
İkinci serbest atışta isabetli.
Boşluk. Yani şu anda hani takım halinde çözümleri bulurken bu bireyselliği kullanmak
Ah be.
bu maçı tamamlamış oldu.
Sloukas.
Dinlenmiş durumda. Spanoulis'le eşleşti. Bu bizim için bir avantaj olabilir.
Micic gitti çembere Micic. Çok güzel uzandı. Chris singleton faul.
Gol yok mu ya?
Var.
Şimdi.
İlk serbest atışını yine kaçırdı. Singleton ikinciyi de kaçırıyor. Kin hareketlendi dışarıda tepede singleton.
Oh, bu ne ya?
Aha! Micic ne yaptın? McKissick. Turnike basket geldi.
Bakalım Simon maça dokunmayı başarabilecek mi?
Ki ihtiyacımız var işin gerçeği.
Fazlasıyla.
Simon. Simon atışı ve basket geldi.
Dokundu ya.
Krunoslav Simon topu verecek kimseyi bulamayınca kendisi bitirdi işi. Ardından topu aldı. Printezis üç saniye, iki saniye. Spanoulis bir saniye kala atışı isabetli oldu.
Çok dengeli kaldı.
Yani
Doğru yerde biraz önce attığı atıştan sonra bir de hücum reboundu.
Larkin şimdi çembere gitti. Faul. Hasan Martin faul yapıyor. Serbest atışları yedide üç dışarıdan, içeriden beşte sıfır iki sayılık bölgeden. Larkin ikide bir. Larkin savunmasında Spanoulis çembere gitti. Atışı isabetli değil. Chris Singleton güzel çeldi ama diğer taraftan Hasan Martin bir fırsat yakaladı. Basket yapıyor.
Çok gördük.
Hasan Martin savunmasında hareketlendi, girdi içeriye.
Larkin'le Hasan Martin'i.
Shane Larkin!
Aklını aldı, aklını.
Olağanüstü gitti ve basketi yaptı. Geldi dışarıda McKissick. Kostas Sloukas. Bomboş orası aman. Bir dip çizgi basketi daha yedik.
Bu sefer Micic direksiyonda.
Micic o da çembere gitti. Micic faul aldı.
Faulü aldı.
İki atış gelecek. İlk atışı isabetli oldu. İki topa çıktı böylelikle.
Mesaj yerine ulaştı Osman.
<laughs> İkinci serbest atış. Bu da başarılı. ikide iki Vasilije Micic.
Ve Spanoulis'i her şey değişerek savunduk.
Printezis'le oynadılar. Printezis bıraktı Spanoulis. James Anderson'dan etkili savunma geldi. Atış isabeti değil. O top döndü. James Anderson'ın kucağına geldi. Ardından da faul.
Burada Doğru. Ama öte yandan da Anadolu Efes potansiyelinin ne kadar yüz haklısın.
Kostas Sloukas çember altı McKissick döndü. Atışı isabetli oldu. Çok da problemli bir durum değil bu bizim için. Sadece artı iki yapmış oldu Olympiakos'un hanesine. seksen dört yetmiş dokuz kazanıyor Anadolu Efes değerli izleyiciler.